Şimdi geldim böyle soba yanıyor sağ olsun. Şöyle ayaklarımı çıkarttım, çoraplarımı. Böyle kurutuyorum. Çünkü çok ıslandı, içi falan çok ıslak. Şimdi kurutuyorum, Allah razı olsun, sağ olsun bana çay falan da verdiler. Burada böyle biraz kurutuyorum. Tam ayakkabılarımı kuruttum, botlarımı kuruttum. Dedim biraz şaşkın, tam da tam kurumamasam mı? Soba söndü artık. Tam lavaboya girdim. Kapıyı bir açtım, çeşme üstüme bir sıçradı. Bu sefer de sağ bacağım tekrar ıslak ama yapacak bir şey yok. Şu an ben aşağı çarşıdayım. Size o bahsettiğim hikayeyi de insanlar anlatmıyor ve insanlar çok kamerayla temas etmiyorlar. O yüzden ben öğrendiğim kadar anlatacağım size. 89 yılında MHP'li anlatılana göre Mevlüt diye birisi varmış. Artık milletvekili mi, kaymakam mı, belediye başkanı mı bilmiyorum. O sağ sol davasından sonra burayı Türk-Kürt olarak ayırmış. Yukarısı Kürtlerin, aşağısı Türklerin çarşısıymış. Tabi yıllar boyu çok şükür ki çok saçma olmasına rağmen ve sonunda insanlar artık demiş böyle bir şey olamaz diye. Çarşılar artık Türk-Kürt diye insanlar birbirleriyle gitmemezlik yapmıyor artık. Ama önceden birbirlerinin asla çarşılarına falan gitmez, asla birbirleriyle ticaret bile yapmazlarmış. Ama artık bu çok şükür ki kalkmış, bu ırkçı, bu bölücü, bu ayrıştırıcı davranış sonunda bitmiş. Ben ise şu an aşağı çarşıdayım. Bu eski Türk çarşısı denilen. Buradan böyle. Şimdi o arada şu manzaraya bakar mısın? Direkt Van Gölü'nü falan gördüğün. Çok güzel. Ahlat'ı yazın falan buranın şahane olacağını düşünüyorum. Çünkü biz çocukken Van'a falan giderken hep geçiyorduk. O zamanlar yemyeşil falan böyle. Hava soğuk. Öyle bir çarşısı var aşağı çarşıdan. Şöyle bir cami.
Ben gideyim arkadaşın yanına.
Aha.
Şimdi ben gideyim arkadaşın yanına. Elektrikli sobayı isteyeyim gelsin.
Tamam. Arkadaşlar Burak'la beraberiz. Burada böyle pet shop sahibi. Bana dedi burada arkada kanepe falan var diye. Sağ olsun burada çantam falan koydum. Şimdi yukarı çarşıya gideceğim. Sonra burada kalacağım pet shop'ta. Sağ olsun. Benim için hem sobayı yapıyor bir de arkada eğer üşürsem diye. Arkadaşlar adam be, adam be.
Elektrikli soba getireceğim. Aynen.
Ahlat adamdır. Demek istediğim şey var mı?
Yok abi, hepinizi seviyoruz. Baş tacısınız.
Biz de seni seviyoruz. Allah'a emanet. Burası gerçekten o kadar soğuk ki aşağı çarşıdan yukarı çarşıya giden kadar dondum. İşte bir soba yanan bir yere girdim. O da Burak'la tanıştık. Çok kral insan. Kaçak çayı <laughs> öteki yerde içtim artık. O ilk ayakkabılarımı kuruladığım yerde konuşamıyorum, çok soğuk. Kuruladığım yerde orada bolca çay içtim. Yürüyen bir çaydanlık gibi hissediyordum. Sonra bana meyve suyu falan verdiler orada. Çok güzel insanlarla tanıştım. Burak sağ olsun. Burada kuşçu.
Buralı bana dedi ki burada kalabilirsin. Wi-Fi falan verdi sağ olsun. Benim için de gördüğünüz elektrik soba ayarlamaya gitti. Soba yanıyor ama öteki tarafta yatacağım, üşütebilirim diye. Şimdi de böyle aşağı çarşıdan yukarı çarşıya doğru gidiyorum. Hava kararacak. Üstüm falan kuruttum. Kurutabildiğim kadar. Burada gerçekten çok güzel insana denk geldim. Beni çok güzel ağırlıyorlar. Sohbet, muhabbet gördünüz. Yedirdiler, içirdiler, çaylar, üstümü kuruttular. Adam baksana benim için gitti. Elektrik soba ayarlıyor yani. Sağ olsun. Şimdi de yukarı çarşıya gidiyorum. Yukarı çarşı neresi bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Sizi şimdi ben bu eskiden Kürt bölgesi tabir edilen yukarı çarşıya götürmek istiyordum ama hava çok soğuk ve yakın değil. 2-2,5 kilometre yürümem gerekiyormuş. Şeylerimi hayat biliyorsunuz burada yazın bile bitiyormuş. Şu anda hayat bitme seviyesinde gidersem karanlıkta nasıl geleceğim ve gerçekten çok soğuk. Aynı zamanda şimdi çantam falan olmadığı için otostopta bir artım da yok. Size göstermek istiyordum ama köpek de almadı. Çok güzel. Gösteremeyeceğim. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Ama çok soğuk burası. Ama bu olaylar gerçekten çok şükür ki bitmiş. Bu sadece öteki anlatıyor insanlar. Diyor bu öteki insanların diyor, öteki şeydekinden diyor bir oyunuydu diyor. Hatta var ya çok soğuk lan. Böyle bir soğuk olamaz. Elim var ya, tutan elim dondu. Öteki cebime koyuyorum böyle kendimi kastım. Bu olaylar zamanında o kadar büyümüş ki bu aşağı çarşının orada bir tane tuvalet var. Şimdi eski, şimdi günümüzdeki bir tuvalet değil, bir kuyu tarzıymış. İnsanlar falan oraya attıklar falan olmuş. Bayağı insanlar böyle burada savaşmış falan. Başka şehirlerden insanlar falan getirmişler ki böyle kaos çıksın, şey çıksın diye ama olaylar bastırılmış çok şükür ki insanlar artık burada beraber yaşıyorlar. Benim bu şu an o aşağı çarşıya mesela oradaki insanlar dedim peki böyle devam ediyor mu dedim. Yok dedi, tabii ki de dedi. Bir dedim siz şu an Kürt müsünüz dedim. Evet dedi, biz Kürdüz dedi. Ve insanlar çok şükür ki şu an bu kutuplaştırmayı kendi işlerinde demiş ya, bu saçma olayı eski insanların, eski kafaların gaza gelme olayı sonunda bitmiş. Artık böyle bir şey yok. Bu insan gördünüz çok güzel benim için nasıl uğraştılar, yedirdiler, içirdiler filan. Kuruttular üstümü. Allah razı olsun. Çok güzel insanlar. İyi ki bu kutuplaşma bitti. Gidemedim. Gidemiyorum, çok soğuk çünkü. O yüzden ben de şimdi tekrar Kuşçu'ya geri döneceğim. Vallahi ellerimi hissetmiyorum. Öyle bir soğuk var. Bir tane rüzgar yok. Ama öyle bir soğuk. Şu an hava zaten -8, -9. Çok normal yani. O yüzden gidemeyeceğim. Şimdi tekrar dönüyorum. Kusura bakmayın, size göstermek isterdim ama <laughs> maalesef başaramadım bunu yani. Başaramayacağım. Çok soğuk. 2,5 kilometre yürüyemem bile, 2,5 kilometre ölürüm. Mahvolurum. O yüzden kusura bakmayın. Hayalinizde bir şey, çarşı. <laughs> <laughs> Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Bugün sabah Adilcevaz'dan Ahlat'a gelirken ki bindiğim abi o 01 plakalı biliyorsunuz Ahlat'lıydı. Bana dedi ki kaç gün kalacaksın Ahlat'ta? Dedim vallahi bir gün kalacağım. Bir gün kalamam. Neden abi? Dedi Ahlat insan çok hoştur, kendine aşık eder. Bir haftadan aşağı kalmazsın dedi. Allah Allah dedik. Daha önce sen buradan geçmiştim ama Ahlat'ın içine hiç girmemiştim. Bugün zaten hepsini videoda gördüğünüz orada şey yaptım. Geldim burada ayakkabılarımı kuruttum. Benim için soba yaktılar adamlar. Benim için beraber bir o çorabımı kurutuyor o şey filan. Ondan sonra bayağı ondan sonra tam böyle çıktım. O dedim ya hani sobayı buldum falan diye. Geldim burada sobada şey yaptıktan sonra insanlar bana o kadar yardımcı oldu ki adam bak ilk defa tanıdığı ya ilk defa bugün gördüğü insana bana Burak Allah razı olsun anahtarı verdi. Pet Shop'tayım ya. Pet Shop'ta burada kalacağım ve şimdi soba burada. Halde soba söneceği için ben burada yatacağım şimdi. Burada bana sağ olsun burayı verdi. Adam benim için burada üşürüm diye gitmiş bugün soba almış ya. 300 lira dedim abi geri ver etmeni dedi. Yok dedi sen benim misafirimsin. Adam Allah razı olsun bana soba aldı. Gerçekten ahlat insanına aşık olmamak gibi. Aşık olmamak elde değil. Sonra şimdi bir sohbet muhabbet gırgır arkadaşlar geldi. Çok sağ olsun çok güzel insanlar tanıdım. Zaten buradaki tüm insanlarla tanıştım çünkü bugün orada gez burada şey falan derken. Ondan sonra şimdi akşam oldu, dedim ki kendime bir erzak alayım. Üzerinize afiyet. Çok özür dileyerek gösteriyorum. Böyle tavuk kıyması aldım. Ondan sonra böyle bir sote falan yapayım dedim. Şimdi akşam hava kararmış biliyorsun, sokağa çıkma yasağı da başlayacak. Herhalde burası hayat bitiyor erkenden. Ekmek bulamıyorum. Ondan sonra bu tavuk kıymasındaki adam, bu tavuk kıymasını bana yapan adam evine götüreceği bana bu kıymalı pideyi verdi. Dedi ki bu dedi senin nasıl? Dedim abi etmeyelim, benden para da almadı. Dedi eve yaptırmıştım dedi. Biraz soğuk dedi, kusura bakma dedi, bana kıymalı pide verdi ekmek bulamadığım için. Allah razı olsun. Daha sonrasında tam geldim dedim Allah Allah lan ben dedim yağ almayı unuttum. Ondan sonra bir tane açık yer buldum. Bir tane pastane gittim dedim abi bana yağ verir misiniz? Bir yerde bulamadım diye. Yağ verdim. Yağ verdi bana böyle. Diyor ki nerede kalıyorsun sen? Abi bak gel seni eve götürelim. Burada kalma şöyle dedim. Yok ben iyiyim. Adam diyor abi burada. Dedim yok abi sıkıntı yok. Tam böyle oturdum dükkanı kilitledim. Tam böyle pet shop'ta oturuyorum. Esnafların hepsi geliyor abi bak diyor. Biz gidiyoruz var mı bir isteğin falan diyor. Bana bugün en az 10 kişi numarasını verdi. 10 tane de kartvizit verdiler minimum. Abi bak bir şey olursa ara, polis, jandarma, gece ne olur üşürsün. Bir şey olur çok baktın üşüdün gel bizi ara gelip sen alalım. Kaç kişi eve götürelim sen dedi. Dedim yok abi burada iyiyim. Şimdi az önce de gittiler. Onlar da diyor eve götür. Eve götürelim sen falan diyor. Allah razı olsun. Bana o kadar iyi davrandılar ki. Allah ahlat insanlar razı olsun. Çok iyi insan. Dün de Adilcevaz'da zaten çok güzel insan denk geldim. Beni biliyorsunuz otelde falan yattığımda burada da. Allah razı olsun. Çok iyi insanlar. Her şeyime yetti. Adamlar hatta giderken bile diyor ki abi bir şeye ihtiyacın var mı falan diye. Çok güzel insanlar. Allah razı olsun tüm ahlat insanlar beni bugün çok güzel ağırladılar. Adamlar bir kere tanıdığı adama dükkan verdi ya. Dükkan verdi. Bu adamın budur ha. Sermayesi budur ha.
Budur yani. Bu adamın yaşam yarınki çoluğuna çocuğuna baktığı sermayesi budur. İlk defa tanıdığı, güvendiği adama güvendi ve anahtar verdi dedi. Dedim abi yani dedi sen dedi Allah misafirsin. İnsanlık ölmedi ha. Bir şey olursa da canın sağ olsun dedi. Ya böyle bir şey olabilir. Senin yüreğini yerim ben. Burak Kral ya. Adam şimdi böyle baksana bülbüllerleyim. Bunlar Hint bülbülü böyle. Bak burada. Şimdi bunların yumurtaları var. Küçücük iki tane. <laughs> Bunlarla beraber bir gece geçireceğim. Burada yatacağım. Allah razı olsun ahlat insanlar. Çok güzel ağırladılar beni var ya. Sobaları yaktılar benim için bugün. Aradılar atardılar. Çok güzeldi her şey ya. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra yatacağım. Burası ise bugün yatacağım yer. Şimdi tam böyle şeyimi de açtım. Elektrik sobayı da. Burada sığmaya çalışacağım. Mümkün değil sığmam ama ayaklarım havada falan kalacak ama buna da şükür yani. Karnımı falan da doyurdum. Çok güzel bir yemek yaptım kendime. Şimdi burada uyuyacağım. Ondan sonra sabah devam ki. Günaydın, günaydın, günaydın. Ben şu an bana mükemmel deneyimler yaşatan, mükemmel insanlar, abiler kazandıran Ahlat'tan ayrılıyorum. Tam böyle şimdi aşağı doğru ineceğim hala. Bugün hava güzel gene. Böyle bir -3, -4 ama yine de güneş var. Kar yağış durdu. Üstüm başım yine bak çamur attılar. Şimdi ama şöyle manzarası falan çok güzel. Buranın yazı sahili ne kadar güzel olacağını tahmin edebilirsiniz. Şöyle ama bugün kendimi biraz kötü hissediyorum çünkü biliyorsunuz yattığım yer küçüktü. O yüzden ayaklarım dışarıda kaldı. Bu sefer ayaklarımı karnıma katlayıp ya uzattığımda falan karnıma katladığımda bu sefer haliyle sığamıyordum. Çünkü küçük de değilim, iriyim de. Uzattığımda bu sefer ayaklarıma kan gitmiyordu derken ayaklarım falan tutulmuş. O yüzden yürümekte zorlanıyorum. Baldırlarım, kaflarım falan çok ağrıyor. Ve haliyle üşümemek için sobaya yakın yatıyorsun. Bu sefer de üstünü açıyorsun derken biliyorsun insan sıcak havada üşüyor yani. Çok sıcakta üstünü açıyor falan. Biraz böyle midem rahatsız. Çok ekşi. Ayaklarım da ağrıyor ama sıkıntı yok. Devam ki. Şimdi buradan şu an ana yola ineceğim. Ondan sonra Tatvan'a doğru otostop. Bakalım bugün Tatvan'da neler yaşayacağız, neler yapacağız. Göreceğiz gene plansız bir gün bizi bekliyor. Hep beraber göreceğiz neler yaşayacağız. Ve daha kötüsü 2 gün sokağa çıkma yasağı var. Tatvan'da 2 gün boyunca kalabileceğim, 3 gece kalabileceğim bir yer bulmalıyım. Başaracağız. Hepsini halledeceğiz. İnanıyoruz. Şimdi şöyle gidiyorum. Şimdi sağ olsun abi beni aldı beraber. O da Tatvan'a gidiyormuş. Bugün çocukların doğum günüymüş. Onlar da buradan eğer videoyu izlerlerse çocuklar izlesinler abi, onların doğum günü kutluyorum buradan. <laughs> Şimdi beraber.
<laughs> Söyle abi, çocuklar doğum günü kutla buradan.
Bugün doğum günü çocuklarım Elif ve Melike, doğum gününüz kutlu olsun. Allah size güzel bir ömür nasip etsin.
İnşallah Allah hep beraber mutlu nice yıllar nasip etsin sizlere.
Kardeşime de inşallah güzel dünya turlarında izlemek nasip olsun bize. Onun güzel videolarını takip ediyoruz kendisini. YouTube kanalını da takip edin arkadaşlar.
<laughs> Sağ ol abi, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Şimdi sağ olsun abiyle beraber böyle çok güzel manzaradan. Sol tarafta tam Van Gölü'nün şahaneliği. Tam böyle karlı dağlar ama maalesef yollar buzlu. Yine de çok dikkatli olmak gerekiyor. Beraber böyle gidiyoruz. Ve selamlar. Sonunda Tatvan'dayım. Burası kar kıyamet. Şehir merkezinde çantamı bıraktım. Birkaç gün önce ben Adilcevaz'dayken bana mesaj atan Instagram'dan Yusuf diye bir arkadaş sağ olsun, onunla gittim, çay içtim burada, kendisi kuaför. Onun yanında biraz sohbet ettik. Sonrasında çantamı bıraktım. Daha rahat yürüyeyim diye ve hava kararmadan merkeze atladım, direkt sahile geldim. Yani zaten şuradaki kardan yolu falan tamamen kapamış, sağ olsun şöyle insanlar açmışlar biraz. Burada hava her zamanki gibi buz ve ne kadar kar yağdığını tahmin edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz zaten şuradan. Soğukluğu da az çok. Rüzgarı denizin şeyinden, gölün dalgasından rüzgar falan da tahmin edebiliyorsunuz. Şimdi şöyle iskeleye falan yürümek istiyorum. İskeleye falan yürüyelim. Burada normalde Tatvan'da gezecek yerler var. Biliyorsunuz Nemrut Krater Gölü <laughs> Nemrut Krater Gölü var burada ama Krater Gölü'nün yolu çok zor ve Haziran'da bile gitmesi çok zor buzdan. Şimdi ise zaten ilk başlangıçta bir 20 kilometre bir yolum var. İlk başlangıçta ilk 3 kilometrede buraya kadar kar var. Daha sonrasında boyunu geçiyor ve şimdi ayılar, kurtlar falan hepsi orada, haliyle araba da gitmiyor. O yüzden oraya gidemiyorum. Urartu Kaya Mezarlığı var. Kardan dolayı oraya da gidemiyorum. Daha sonrasında bir tane kervansaray var ama o da ileride yaklaşık bir 14-15 kilometre. Ben bugün otostopta haliyle zorlandığım için, güne biraz da geç başladığım için yetiştiremedim ve iki gün sokağa çıkma yasağı var için olacağı için risk alamazdım bu kadar soğukta. Yani Tatvan'daki gezilecek yerleri maalesef ki gezemiyorum. Size çarşısını falan göstereceğim, o ünlü trafiği olan çarşısını. Onun geri kalanında çok güzel bir sahili var açıkçası. Ben seviyorum Tatvan sahilini. Buralar falan böyle. Şimdi şöyle iskeleye doğru gidelim bakalım. Biraz dolaşalım. Şimdi ise böyle sahil denen yere geldim. Tam buradan o şuradan çektirdim zaten videoyu. Burada yürüdüm geldim böyle. Şöyle burada yazın feribot falan var. Haliyle biliyorsunuz bir de bu İran'a olan, benim bildiğim kadarıyla İran'a olan trenlerde buradan Tatvan'dan Feribot muhabbeti falan vardı. Onu tam hatırlamıyorum. Ve tam bilmiyorum kullanmadığım için. Ama o ünlü iskele feribotu Tatvan. Burası. Şu an yoğun kar yağışından dolayı haliyle sadece şu üç arkadaştan başka kimse de yok yani. Burası ise tam böyle iskelenin yanında. Şöyle ta bu uçtan öteki uca kadar böyle parklar, çardaklar. Şu an kimse bu kar yağışından beri kimse gitmemiş haliyle. Böyle çardaklar, park yerleri, restoranlar, kafeler. Yani bir iskele kafeleri. Burada güzel. Yazın muazzam oluyor burası. Ben yazın haliyle Vanlı olduğumuz için buradan hem geçerdik hem buraya uğrardık. Burada yemek falan yediğimiz olurdu. O yüzden buralarda falan semaver yaktığımızı falan hatırlıyorum. Öyle olunca buralar yazın çok güzel ama şimdi bakın yani şuradaki bu bank <laughs> tamamen neredeyse kar altında kalmış. Şu an bir bel boyumda yağan kar. O yüzden haliyle ulaşım yok oralara. <laughs> Oğlum niye kaçışıyorsunuz hepiniz?
Hani Yunus'u buradayım burada.
Gel, gel. <laughs>
Ulan kayıttayız ha.
Bak. <laughs>
Selamünaleyküm.
Gel tanıt kendine.
Yunus Tuncer, 16 yaşındayım. Tekliflerimi beklerim.
<laughs> Bana <laughs>
Sürekli kız arıyor. Mırtık da olsun.
Bu konuşsun abi.
İlk sen konuş gel.
Oğlum adam
Seyit Akgün 16 yaşında tekliflerini beklerim.
Bana hayalinden bahseder misin? Ne hayal kuruyorsun?
market olacak.
Doğru diyorum, anlat hayallerini.
Caner Fidan sürekli gülleri bekliyor.
Erkan'ın marketini büyütmek.
Babam marketini büyütecek.
Hayır, olabilir, olabilir.
Söyle bakkaldır market yapacak.
Bana ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Polis.
Polis. Ne güzel.
Öyle.
Gülme oğlum.
Sen ne olmak istiyorsun?
Ben olursa doktor.
Doktor inşallah.
Bakın.
Caner. Tanıtır mısın kendini?
Caner Fidan.
Oğlum heyecanı biliyorum olursa doktor.
16 değil 15 yaşındayım. İnekleri çok severim.
Hadi kırma 17.
Sürekli erkek arıyorum.
Lan
Niye biz burada kızız?
Ali şunu tanıt kendini.
Hiç bana bulaşma. Hiç bana bulaşma.
Gel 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 otur gel.
Ali Şulus 17 yaşında. Abi onun geleceği bellidir, sütar olacak.
Star olacaksın. Ne güzel bak tarzı var, ne güzel tişörtü.
İşte abi böyle şeylerden çıkıyor zaten.
Ben göstereyim arkamda bak.
Abi ben de senin gibi seyyah olacağım.
Ne güzel inşallah. Eğer seyyah olmazsa.
İnşallah.
Ben de gezeceğim abi. Paris'e gideceğim.
Ben de Yunanistan'a gideceğim.
Lan ben de ya. Ama bilmiyorum.
Abi bu ne yapıyorsun?
Sahibi Yunus.
Tamam. Şimdi oturduğumuz yere polis geldi. Dedi burada oturmaya falan dedi. Bizi kaldırdı, biz de böyle çete olarak Tatvan'a geziyoruz şimdi.
Bundan sonra Tatvan kendine dikkat etsin. Çeteyi topladık.
Babaları gelsin.
<laughs> Kim gelsin? <laughs>
Hele gel bir arsada güzel bir ateş yakak abi de görsün. Bir oradan da kovalalım.
Suriyeliler sana bizi öldürecek. Ateş açacaklar bize.
Devrim ateşini yakalım Tatvan'da bugün.
Aa, Olcu gel Olcu.
Abi işte bizim adamlar geldi.
Ha işte has ekip geliyor.
Gelsin. Arkadaşlarınız?
Abi onları çek, onları çek.
Tamam.
Olcu. Olcu!
Öyle geri de.
Olcu! El salla el el! El salla!
Olcu gel buraya Olcu. <laughs> Olcu hanginiz Olcu? <laughs> Gel Burak gel.
Oğlum gel gel, seni fenomen edecek abi.
Şimdi ise geldim böyle çarşısına. Böyle bir uçtan bir uca çarşısı var buradan. İleriye yaklaşık bir 2-3 kilometre daha var. Sağ taraf Ahlat'a, sol tarafta Bitlis'e doğru ayrılıyor. Burası uluslararası yol olduğu için Van'dan gelen, sınırdan gelen filan. Burası hem işlek hem de trafik sorunu var burada. Ve o yüzden de bu işlekliğinden dolayı gelişmesi de öteki yerlere göre çok daha fazla yani. Herkes o yüzden yani Tatvan'ın Bitlis'ten büyük olması çok normal. Şimdi ise burada PTT var. PTT'ye gidiyorum. Bizim Eskişehir'den arkadaşım var Servet diye, çok yakın arkadaşım. O Tatvanlı. O benim burada olduğumu öğrenince sağ olsun ailesini aramış. Şimdi abisiyle buluşacağım. Abisiyle falan görüşeceğiz. Ona göre bakalım. Kalma durumunu falan ayarlayacağız yani inşallah. Dedim ben seni misafir ederim diye. Dedim abi sağ olasın. Eksik olma. Şimdi onunla buluşacağız. PTT varmış. Buraya doğru gidiyorum böyle.
Abi Türkiye yakışıklı.
Gel çekeyim. <laughs> Umarım duymuşsunuzdur. Diyor ki çek abi Türkiye yakışıklı görsün. Umarım kadraja girmiştir. Buranın insanı temas etmeyi, insanla sohbeti gördüğünüz çocuklar çok sıcakkanlı. Trafiğin rezilliğini görüyorsunuz ya. Burası iki şerit ve başka bir çevre yolu olmadığı için, tek yol olduğu için otobüs de buradan geçiyor. Tırlar da buradan geçiyor. Normal insanlar da bak arkada bir otobüs daha. Başka hiçbir yol yok. Ve aynı zamanda burası uluslararası yol olduğu için karayollarına bağlı. Belediye değilmiş. O yüzden de yan taraflarda şöyle araba park etmesi çok normal. Ve buna bir ceza da falan kesemiyorlar. Yeni planlara göre öteki yola bir çevre yolu yapacaklarmış. Artık tırlar, otobüsler oradan gidecekmiş ama bu şehrin yani şu an akşam trafiği falan değil, gündüz trafiği falan bile böyle.
Her zaman aksayan bir yol maalesef ki. Umarım düzeltilir. Güzelim Tatvan daha güzel bir yola kavuşur böyle. Arkadaşlar şimdi Serhat abiyle buluştuk. Beraber güzel bir sohbet ettik. Şimdi şöyle yemeğe geldik.
Ben zannettim fotoğraf çekiyorsun. Ondan dolayı böyle gittim.
<laughs> Şimdi ise size bugün kalacağım ve daha doğrusu tüm hafta sonunu geçireceğim yeri tanıtacağım. Burası benim Eskişehir'deki arkadaşımın abisinin atölyesi. Burası böyle mutfak. Ben aynı zamanda burada kalacağım. 2 gün sokağa çıkma yasağını burada geçireceğim. Burası bir müzik atölyesi. Şöyle daha yeni. Şurada böyle bir org var. Burada şurada müzikler filan, notalar filan. Pek anlamıyorum maalesef ki. Burada da bunlar ney değil mi? Kur'an lambası yanmıyor sanırım. Bunlar da ney? Ney acaba? <laughs> Burada da böyle bir sürü bağlamalar filan var. Burada insanlar tiyatro eğitiminden tut, müzik eğitimine kadar her türlü eğitim falan alabiliyorlar. Böyle aynı zamanda müzik aleti falan da satın alabiliyorlar. Burası ise küçük böyle okula başlamayan çocukların böyle burada gelip eğitim alıyorlar. Haftanın 2 günü. Böyle zeka geliştirici oyun falan oynuyorlar burada. Kendileriyle bunlar böyle değişik denge oyunları, bu puzzle'lar, şeyler falan böyle. Burada basket falan oynuyorlar. Böyle aktivite yapıyorlar. Böyle nota öğreniyorlar. Çocuklar küçük yaşta ellerine falan böyle gitar falan veriyorlarmış ya da böyle değişik müzik aletleri. Çocuklar böyle hem notasını hem de ritmini, müzik kulağını falan geliştirme amaçlı. Çok güzel bir atölye sağ olsunlar. Çok yakın arkadaşımın abisi olduğu için sağ olsun burada ne güzel sıcak internetim falan da var. Burada 2 gün boyunca konaklayacağım. Ve biliyorsunuz yani soğuklar dışarısı o kadar soğuk. Sonunda yasak artık başladı. Ben de artık dinlenmeye geçiyorum. Rahat bir uyku. Artık sabahları erken kalkmayacağım. Kafama göre 2 gün dinleneceğim. Biliyorsunuz 3 gündür savaştık soğuklarla falan. Ama her şey çok iyiydi. Çok şükür ki hayatta kaldık yine. Kar kış bitti. Yani o yoğun bir haftalık kar tipi bitti. Hayatta kaldık sonunda. Şimdi ise 2 gün boyunca buradayım. İnternetim var. Benim için sağ olsunlar çay falan da demlediler falan. Burada full semaveri doldurdular gittiler. Buradayım. Bir videonun daha sonuna geldik. Siz de farkındasınız ki çok daha iyi gezecek yerler gösterebilirdim ama yani örnek veriyorum, Ahlat'ı gördünüz nasıl o Selçuk mezarında belime kadar kar vardı. Adilcevaz'daki soğuğu, -19'u, Tatvan'daki bu sahilde gördünüz. Yani karları diz boyu, bel boyu her yer kar. O yüzden ulaşabilecek yere ulaşamıyorum ve gün saat 4'te kararıyor ve gerçekten güne başladığımda hava -6, -7, yani gün içinde akşam bak şu an dışarısı minimum -12, -13.
Öyle olunca yani ne kadar zorlandığımı görüyorsunuz. Bunda hiç çok şükür ki mükemmel. Allah'ım sana şükür olsun. Zorlandığım yani bir şeyler göstermekte zorlanıyorum. Çünkü gidemiyorum haliyle, ulaşımlar, şeyler, buzlar, yollu görüyorsunuz yani yol falan yok yani karlardan falan. O yüzden umarım hoşunuza gitmiştir. Her zaman dediğim gibi bu videoyu izlediğinizde ve izledikten sonra umarım çok güzel haberler alırsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ha, şu an videoda.
Ne var?
Hadi
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Burası bugün kurs. Burada bir gün buradayız.
ne yapacağız bugün?
Bugün buradayız. Burada bir tane arka buraya misafirimiz gelmiş arkadaşlar. Ve Atabey ve
Kabul bir de kabul.
Sen çok Enes Batur izlemişsin.
Enes Batur mu izliyorsun sen?
evet, videoya basmayı unutmayın.
Kabul kabul. Ben de kabul.
Hadi görüşürüz.
Kendini tanıt. Kendini tanıt kendini.
Benim ismim de Abdülsamet Erkan.
Ben de kabul.
Sen kendini tanıt.
Ben de kabul.
Kabul mü?
Kavun kavun.
Kabul ne demek?
Kabul.
Kabul mü?
Kavun kavun.
Kendini tanıt. İsmini söyle.
Kabul.
Kabul değil senin ismin.
Bir ümmet Asaf Erkan.
Ne?
Kabul.
Kavun mu?
Evet.
Evet.
Ne demek kavun?
Kabul neyse dostlar döküyor.
Ne diyor? Baran ne diyor?
Valla ben de anlamadım abi bunu.
Kabul kabul.
Hemen bir kendimi biraz götüreyim.
Al.
Arkadaşlar size biraz burayı gezintirebilirim.
Geç.
Şu an buralar görüyorsunuz.
Şu an yüzünü yavaş yavaş. Ekrana dokun bir kere, bak siyah yer var ya, oraya dokun izle. Ha, başka hiçbir şeye basma.
Bir de arkadaşlar işte burası böyle. Böyle geçiyor zamanımız. Arkadaşlar. Şu an bakın bu kim?
Gezdir gezdir burayı tanıt.
Kabul. O kabul.
Sence bu kim?
Kendi kabul koydum ben.
Sence? Bak bu da kavun. Bu da gitar. Gitar, gitar. Evet gitar. Gidiyoruz. Size birazcık daha göstermeyi çok severim.
Sabah oluyor. Sabah.
Arkadaşlar bakın. Şu an buralar. İşte zamanımız böyle geçiyor. İşte bugün kurstayız. İşte gelmişiz. Gel. İşte bu da kavun. Kavun da nereye gitsem geliyor zaten peşimde. Evet arkadaşlar. Burada da babam ders çalışıyor. Evet. Baba videoya görüşürüz yap. Baba videoya görüşürüz yap.
Görüşürüz.
<laughs>